Bugün Minecraft oynuyoruz. Beşinci bölüm bilmiyorum. Siz alttaki linkten, üstteki linkten bakarsınız, bilmiyorum ben. Videodan sonra ben zaten bakarım. Oyunumuza girelim, kaçıncı bölüm? <laughs> Bilmiyorum. Hadi bakalım. En son biliyorsunuz sonsuz atlama yapmıştık. Aslında ben video öncesinde yapmıştım. Siz nasıl atladığımızı seyretmiştiniz. Öyle yapmıştık. Evet. O bölümümüze tekrar gidelim. Atlıyorum. Hargani flying flies. Ah. Atlayacağım atlıma. Bir lava düşeceğim zannettim bir an. Hangali bak flying fly. Ah! Tamam. Yanıyorduk valla. Altıma blok koydum, gördünüz mü? Altıma blok koydum. Dur, su ne taraftaydı? Bu tarafta sanırım. Diye tahmin ediyorum. Bir taşön, bir taşön. Aa! Hayda, dünkü şey oluyor. Ah! Suya atlarım ben de o zaman. Su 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 su. Uzakmış var. Tamam. Bak böyle full atlamaya devam edersem ayıp olacak yani. Ve buradan spawn point ve yakındım. Yakındım ama ya. Yakındım. Buradan bir şeyler şöyle. Dans etme falan koysak şuraya ne olur? Bakın nasıl koyuluyor onu da göstermiş olayım. Şu ilk olsun. Dans etme nerede? Şu. Böyle şuna basalım.
Durun bakın. Merhaba. Dur şeyle baksam F5'le. Nasıl olur? Dur bir bakalım. Durun bir bakayım. Bir bay bay diyeyim. Bay bay. <laughs> Güzel bak. Bay bay. Güzelmiş. Hagari rock flying flying. Ay. Pedelinle uçuyorum sanki. Pedelinle havaya kalkmış. <laughs> Havaya kalkmış pedelinde uçuyorum. Hadi eyvallah. Sabah olsun. Bir kere daha atlayalım. Suyu tutturursak videoyu bitirmem. Suyu tutturamazsam videoyu bitiririm. Tutturamadım. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.